Merhabalar, ben Oğuz Veli Yavaş. Bu videoda sizinle birlikte WordPress e-ticaret ve kurumsal sitelerinizi hızlandırmak için altı adımda yapmanız gerekenleri konuşuyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. WordPress site hızlandırma konusunda ilk bakacağımız madde tabii ki görsel optimizasyonu. İster kurumsal isterse e-ticaret sitesi sahibi olun. Sitenizin büyük bir kısmını oluşturan görseller site hız faktöründe çok önemli bir noktada. Burada sitenize eklediğiniz görselleri internetten bulmuş veya telifli olarak Shutterstock gibi sitelerden satın almış olabilirsiniz. Burada görselleri yüklerken birincisi sitenize uygun boyutta ve arka planlarındaki birçok biriken datanın silinmiş şekilde yüklenmesi dosyanın boyutunu küçülteceği gibi sitenizin açılma hızına da sayfanın yüklenme hızına da doğrudan etki edecektir. İşte tam da bu noktada birkaç tane seçeneğimiz mevcut görsel optimizasyonu yapmak için. Öncelikle en temel ve önerdiğimiz yöntemden başlayalım. Bu direkt olarak kendimiz elle işlem yaptığımız manuel işlem kısmı. Nedir bu? Sitemize bir görsel eklemek istediğimizde bu görseli eklemeden önce ya görseli bir Photoshop gibi programda istediğimiz boyuta getirip web için çıktısını aldıktan sonra sitemize yüklememiz ya da doğru boyutta bulduysak TinyPNG veya Ezgif gibi siteler üzerinden bunların optimizasyonlarını yapmamız gerekiyor. Örneğin sitemizdeki şu ürüne bir görsel ekleyeceğimizi farz edelim. Bu ürüne görsel eklemek için hemen Edit Product diyelim. Ürünü düzenle kısmımıza giriş yapalım. Şimdi bu ürünün bir kot pantolon olduğunu veya X bir kıyafet olduğunu düşünelim. Hemen şurada Google'da kot pantolon diye bir arama yapalım. Görseller kısmına gelelim, bir tane görsel alalım. Örnek olarak şu görseli beğendik ve sitemize yükleyeceğiz bu görseli. Şimdi bu görseli öncelikle hemen kaydedelim. Tamamdır, kaydettik. Şimdi bunu siteme yüklemeden önce bu görsel gördüğünüz gibi bin iki yüze bin sekiz yüz boyutunda. Ama benim sitemde görünecek maksimum boyutu benim sitemde direkt ürün sayfamdan bakmam lazım. Bunun için hemen ürün sayfamızı şöyle açalım tekrar. Ürün sayfamda görselin gözükeceği boyut aslında bu. Yani genişlik olarak gözükeceği maksimum boyut şu. Burada ben bunu eklemeden önce genişliğine bakarak görselde ayarlama yapmam lazım. Bunu nasıl yapacağım? Görselin üzerine sağ tıklayacağım ve incele diyeceğim. İncele dedikten sonra çıkan kısımda görselim şu şekilde I M G olarak gözükecektir. Image'ın kısaltılması.
Burada beş yüz elli beş çarpı yedi yüz kırk piksel olarak gözüküyor. Yani benim siteme bunu nasıl eklersem ekleyeyim gözükeceği maksimum ölçü beş yüz elli beş olacaktır. O yüzden genişliğini beş yüz elli beş tutacak şekilde boyutlandırmasını yapabilirim. Şimdi bu görselimizi, indirmiş olduğumuz görselimizi hemen şöyle bir Photoshop'a atalım. Photoshop'umuzda yüklenmesini bekleyelim. Gördüğünüz gibi görselimiz geldi. Şimdi ben bu görselin üzerinde belli başlı düzenlemeler yapmak istiyor olabilirim. Görselimizi kaydetmek için hemen buradaki File kısmından Export kısmına gelelim ve Save for Web, yani web için kaydet diyelim. Kaydet dedikten sonra gördüğünüz gibi görselim yüz altmış bir kilobayt gibi bir boyuta sahip ve bin iki yüz çarpı bin sekiz yüz boyutunda. Benim bunu sitemde gözükecek maksimum genişliği beş yüz elli beş piksel olacaktır. O yüzden beş yüz elli beş yazdıktan sonra otomatik olarak yüksekliği de aşağıda değişti. Şuraya bir kere tıkladığımda görselin boyutunun kırk iki kilobayta kadar düştüğünü görüyorum. Buradaki işlem bittikten sonra save diyorum. Save dedikten sonra bunu masa üstüne kaydedelim. Ve ismini de hemen buradan şu şekilde nokta jpeg olacak şekilde ayarlayalım. Ve save diyelim. Kayıt işlemimizi yaptıktan sonra bunu direkt sitemize yükleyeceğiz mi? Hayır tabii ki. Öncelikle yüklemeden önce yine TinyPNG veya EZGIF hangisini tercih ederseniz birçok sıkıştırma programı var. Buradan görselimizi hemen bulalım. Masa üstümüze gelelim. Şöyle kot pantolonu bulduk. kırk dört kilobayt. Save web için kaybettiğim için çok büyük küçültmeler yapmayacaktır ama gördüğünüz gibi otuz iki kilobayta kadar düşürdü. yüzde yirmi yedilik bir düşürme işlemi gerçekleşti. Burada peki bu yüzde yirmilik neyden kayıp veriyor? Aslında görselin kalitesinde bir düşüklük yapmıyor. Görselin sadece bizim görmediğimiz arka planda yazan, e, kayıt edildiği program, işlendiği program, çekildiği fotoğraf makinesi gibi verileri tuttuğu bilgileri siliyoruz aslında. Bu işlemden sonra indir diyelim. İndirme işlemimizi tamamladık. Şimdi bunu sitemize artık ekleyebiliriz. Ürün sayfamıza gelelim. Şuradaki görselimizi silelim. Ve yeni görselimizi yine hemen buradan seçip yükleyelim. Bu şekilde normalde yükleseydim yüz kırk kilobayt olacak görseli otuz kilobayta kadar düşürme işlemini gerçekleştirdim. Peki sitenizde mevcutta bir sürü görsel varsa bunları nasıl optimize edeceksiniz? Bunları optimize etmenin, e, en temel yolu hepsini aslında siteden indirip düzenleyip tekrar yüklemek ve eskileri silmek.
Ama burada eğer L S Cache gibi, yani LiteSpeed Cache gibi bir program kullanıyorsanız ve sunucunuz bunu destekliyorsa bunu sizin için yapan bir eklenti var. L S Cache bunu zaten kendi içerisinde otomatik olarak sunuyor. L S Cache programımıza sol taraftaki LiteSpeed Cache kısmından girebiliriz. Buradaki Image Optimization, yani görsel optimizasyonu kısmına giriş yaptığınızda şurada otomatik olarak bütün görselleri sizin için boyutlandırmasını ve düzenlemesini isteyebiliyorsunuz. Burada otomatik olarak bir cron job oluşturuyor. Yani sizin için otomatik olarak bu işlemler arka planda gerçekleşiyor. Ve görsellerinizin tamamını uygun formatlara getiriyor. Bu işlemi yaparken, ya, daha doğrusu yapmadan önce Image Optimization Settings, yani ayar kısmından burada cron işlemini, yani sizin için otomatik yapılacak görevleri açık hale getirmeniz, yine auto kısmını açık hale getirmesi, getirmeniz, burada orijinal görselleri optimize etmesini istediğiniz söyleyeceğiniz ayarı açmanız ve aşağıda gördüğünüz ayarları aynı bu şekilde yapmanız gerekiyor. Burada e, güncel teknolojilerden olan WebP görsellerini de oluşturmasını isteyebiliyorsunuz. Bu da sitenizdeki görsellerin daha hızlı ve birçok cihaza uygun formatta e, oluşturulmasını sağlayacaktır. Bu işlemleri yaptıktan sonra Save Changes deyip ayarlarımızı kaydediyoruz ve Image Optimization kısmından Gather Image Data butonuna tıklayarak otomatik işlemimizi oluşturabiliyoruz. Tabii ki bu özellik yalnızca sunucunuzda LiteSpeed özelliği varsa ve L S Cache programını kurabiliyorsanız, yani sunucunuz bununla uyumluysa çalışacaktır. Tam da burada size bu videoya sponsor olan Niobe Hosting'den bahsetmek istiyorum. Niobe Hosting köklü bir hosting firması. WordPress özelinde de hazırlamış olduğu tamamen WordPress'e optimize şekilde kurulmuş sunucular ile mükemmel bir hizmet veriyor. LiteSpeed e, teknolojisini kullanan sunucularda aynı zamanda LiteSpeed Cache programı da burada görmüş olduğunuz gibi e, hazır olarak geliyor ve size on kata kadar daha hızlı WordPress deneyimi sağlıyor. Burada kullandığı teknoloji sayesinde Cloudflare C D N ve W A F özellikleriyle sitenizin de daha hızlı bir şekilde açılmasına destek oluyor. Yüksek C P U ve RAM kaynağına sahip olduğu, gelişmiş ön bellekleme yaptığı ve ücretsiz C D N desteği artı yüzde yüz S S D platformu olması nedeniyle de WordPress tarafında sorunsuz şekilde işlemlerinize devam edebiliyorsunuz. Bu videoya özel de bize bir indirim kodu verdiler. Aşağıdaki, yani bu videonun açıklama kısmındaki Niobe Hosting linkine tıklayarak ilk iki yüz elli kişi içerisindeyseniz WordPress'e, hostingine özel yüzde elli indirimden faydalanabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir indirim ve özellikle WordPress üzerinden işlem yapacaksanız kendimin de kefil olabileceği bir sunucu olduğu için gönül rahatlığıyla tavsiye edebiliyorum. Şimdi buradaki görsel işlemimizden sonra ikinci kısmımız ise cache, yani ön bellekleme kısmı. Ön bellekleme kısmında ise yine LiteSpeed Cache yani L S Cache eklentisi üzerinden işlemlerimize devam ediyor olacağız. Bunun için yine L S Cache'in şurada görmüş olduğunuz cache ön bellek kısmına giriş yapalım. Çok kısa özetlemek gerekirse ön bellek dediğimiz sistem aslında şu. Biz sitemizdeki herhangi bir sayfayı kullanıcı açtığında bu kullanıcının tarayıcısında bir ön bellekleme sistemi tutabiliyoruz. Nedir bu? Kullanıcı burada ürünler arasında dolaşırken aslında yukarıda sabit olan veya şuradaki butonlar, burada compare yazan kısım, kategori, paylaşım kısımları, istek listesine ekleme kısımları gibi bölümler tekrar yükleniyor. Aslında kullanıcının bunlar ön belleğine alınıp sadece sayfada değişen kısımların yüklenmesini sağlayan teknolojiyi ön bellekleme cache diyoruz. Çok özet bir şekilde bu şekilde anlatabilirim. LiteSpeed teknolojisi ve kullanmış olduğunuz L S Cache programıyla bunu daha da hızlı hale getirebiliyorsunuz. Burada yapacağımız ayarlara çok ufak bakalım. Öncelikle birçok ayarın otomatik olarak geldiğini söylemem gerekiyor. Çok basit ayarlarımız var burada ön bellek kısmında. Öncelikle enable hale getiriyoruz, yani açık hale getirmemiz gerekiyor. Yine burada login olan kullanıcılara ön belleğin açık olup olması, olmamasını istediğini seçebiliyorsunuz. Peki bu ne işinize yarıyor? Ee, eğer sitenizde giren kullanıcıların da ön bellek görmesini istiyorsanız bunu aktif hale getirebilirsiniz. Ancak böyle bir şeyiniz yoksa, arka planına sadece siz giriş yapıyorsanız bunu kapalı hale de getirebilirsiniz. Yine yorum yapanlar için de ön bellekleme kısmını aktif hale getirebiliyorsunuz. Şimdi burada Cache REST A P I diye bir seçeneğimiz var. Bu ne aslında? REST A P I dediğimiz dışarıdaki uygulamalarla, uygulamalarla iletişim için kullanılan bir eylem olarak düşünebilirsiniz, yöntem olarak düşünebilirsiniz. Bunları da ön belleğe alarak daha hızlı işlem yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Yine kullanıcıların login olduğu, yani kayıt oldukları, giriş yaptıkları sayfalarında ön bellekleme Buradan açık hale getirebiliyorsunuz. Favicon dediğimiz, yani şurada gözüken ikonun da ön belleklenmesini burada sağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde P H P kaynaklarını da aktif hale getirip ön belleklettirebiliyorsunuz. Sitenizde çalışan P H P sorguları içinde bir hızlanmayı sağlayabiliyorsunuz. Temanız ve eklentinizdeki kaynak tüketimini azaltmış oluyorsunuz aslında. Burada eğer mobil tarafta bir responsive dediğimiz tema kullanmıyorsanız, yani kullanmış olduğunuz tema mobil uyumlu değilse, farklı bir arayüz gözüküyorsa bunu açık hale getirebilirsiniz. Ama halihazırda zaten, e, responsive bir tema kullanıyorsanız bunu açık hale getirmenize gerek yok. Burada ekstra yapmanız gereken bir işlem yok çünkü sizin için zaten hepsi hazır olarak geliyor. Ön bellek ayarlarımız temelde bu şekilde olacak. Burada ekstra olarak T T L kısmından ön bellekleme süresini de belirleyebiliyorsunuz. Bu tamamen sizin sitenizin aslında ne kadar sık güncellendiği ile alakalı. Eğer siteniz bir blog sitesi ise haftada bir iki yazı yayınlıyorsanız buradaki ayarlar sizin için yeterli olacaktır. Kurumsal bir siteyseniz, çok fazla değişiklik yapmıyorsanız bu süreyi uzatabilirsiniz. Daha uzun sürelerde kalabilir. Purge kısmında ise burada da sitenizde yaptığınız güncellemelere göre otomatik olarak ön belleğin temizlenmesini isteyebilirsiniz. Nedir bu? Örneğin sitenizdeki ürünün fiyatını güncellemiş veya görselini değiştirmiş olabilirsiniz. Eğer burada bu ayar açık değilse ve aşağıdan seçim yapmadıysanız otomatik olarak aynı sayfa ön bellekte olduğu için kullanıcıların karşısına çıkacaktır. Eğer siz bu ayarı açık hale getirdiyseniz, yani burada olduğu gibi ayarlarını gerçekleştirdiyseniz otomatik olarak bir güncelleme yaptığınızda ön belleğiniz temizlenecektir. Sizin herhangi ekstra bir işlem yapmanıza gerek kalmayacaktır. Burada hangi sayfalar için bunu yapacağınızı da belirleyebiliyorsunuz. Yine WooCommerce kısmında da aynı şekilde otomatik ayarlarda bir üründe güncelleme yapıldığında ürünü ve kategorisini e, değişimini sağlayabiliyorsunuz. Burada dört tane farklı seçeneğimiz var. Sizin WooCommerce'u kullanma alışkanlığınıza ve sitenizin yapısına göre burada hangi ayarı kullanacağınızı yine kendinize özel olarak seçebilirsiniz. Ön bellek ayarlarımızda diğer bakacağımız nokta ise e, exclude kısmı. Exclude kısmında ise eğer istediğimiz, e, daha doğrusu istemediğimiz ön belleklemesinde sakınca olduğunu gördüğümüz noktalar varsa U R L'lerini buraya girerek bunların ön belleklenmesini engelleyebiliyorsunuz. Bunu tamamen istediğiniz şekilde bir görselin linkini sitenizdeki yapıştırarak da gerçekleştirebiliyorsunuz.
Örneğin çok basit bir örnek olması açısından sitemizdeki logonun ön belleklenmesini istemiyorsunuz. Farklı şekillerde değiştiriyorsunuz veya güncelliyorsunuz veya hata almasını istemiyorsunuz. Burada hemen bunu görselin linkini kopyalayarak, adresinin linkini kopyalayarak buradan geri gelelim. Cache kısmındaki buraya yapıştırıp ayarları kaydet dememiz yeterli olacaktır. Bu şekilde burada bizim logomuz hiçbir şekilde ön belleklenmeyecektir. Yine bunu farklı şekilde kategoriler, etiketler, cookie ayarları veya user agent için yapabileceğiniz gibi aynı zamanda sitenizdeki rollere göre de gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada yine A S I dediğimiz biraz daha üst düzey bir seçeneğimiz mevcut. Eğer çok konuya hakim değilseniz fazla ellemenize gerek olduğunu düşünmüyorum. Biraz da üst seviye bir ayar olduğu için sitenizde herhangi bir hata almanızı istemem. Object kısmında tamamen sunucu taraflı RAM tarafında yapılan ön bellekleme özellikleri var. Yine burada da Niobe Hosting'in sunmuş olduğu sunucular WordPress üzerinde geliştirildiği ve LiteSpeed teknolojisini kullandığı için bu ayarı aktif hale getirebilirsiniz. Sorun çıkmayacaktır. Yine burada aşağıda bazı ayarlarımız var. Burada önemli olduğunu düşündüğüm W P Admin kısmını, yani WordPress'te sitenize giriş yaptığınız kısmı da istiyorsanız daha hızlı bir deneyim için ön bellekleyebilirsiniz. Eğer burada ekstra bir değişiklik sürekli yapılmayacaksa. Yedinci seçeneğimiz ise Browser. Browser'da kullanıcıların kullanmış olduğu tarayıcılarda ön belleklemeyi aktif edip etmemek istediğinizi soruyor. Bu sitenizin giren kullanıcıların deneyimlerini hızlandıracağı için açık hale getirmenizi tavsiye ederim. Burada yapmış olduğunuz ayarı kaydettikten sonra artık sitenize giren kullanıcıların kendi tarayıcılarında, yani Chrome'dan girdiyse Chrome, Firefox veya Safari'den girdiyse bu tarayıcılarda kendi ön bellek ayarlarını kullanarak sizin hazırlamış olduğunuz ve burada ayarlarını girmiş olduğunuz ön bellekleme özelliklerine göre tarayıcıda ön bellekleme işlemini gerçekleştirecektir. Bu şekilde birçok e, ön bellekleme ayarını tamamlayarak sitenizin hız testlerini G T Metrix veya diğer platformlardan yaparak ölçümleyebilirsiniz. WordPress site hızlandırmada üçüncü bahsedeceğimiz nokta ise H T M L, JavaScript, C S S sıkıştırma ve birleştirme işlemleri. Bunun için de yine LiteSpeed Cache altındaki Page Optimization kısmına giriş yapmamız gerekiyor.
Buraya giriş yaptığınızda C S S ve JavaScript için ayarları göre görüyor olacaksınız. Burada nedir? C S S Minify veya JavaScript Minify veya Combine dedikleri seçeneklerde neleri yapıyor aslında? Sitemizin arka planında çalışan stil dosyaları veya dinamik yapıyı sağlayan JavaScript dosyalarını birleştirerek birçok sorgu oluşması yerine tek bir dosyadan çekilmesini sağlıyor. Bu da haliyle H T T P isteklerini azalttığı için sunucunun daha hızlı yanıt vermesine, kullanıcılara daha iyi bir deneyim sunmasına neden oluyor. Burada tavsiyem, e, sitenizdeki kullandığınız temanın yapısına göre öncelikle Minify'ı aktif hale getirip Save Changes dedikten sonra sitenizi kontrol etmeniz olacaktır. Eğer sitenizde herhangi bir sıkıntı yoksa, yani yenilediğinizde herhangi bir sıkıntı görmüyorsanız, e, devam edebilirsiniz işlemlerinize. Burada birkaç sayfaya bakmanızı, ana sayfaya gitmenizi, ürün sayfaları arasında dolaşmanızı tavsiye ederim. Daha sonra sıkıntı yaşamamak adına. Buradaki ikinci kısmımız ise JavaScript Settings kısmında. Öncelikle bunu da minify edip kesinlikle ana sayfada veya ürün sayfalarında, kategori sayfalarında herhangi sitede bir kayma olup olmadığını kontrol etmenizde fayda var. Bu işlemi yaptıktan sonra artık Combine yani birleştir kısmını da yapabiliriz. Minify kısmında dosyaları küçültüyor. Combine kısmında ise birleştiriyor. Yani birçok JavaScript dosyasını veya C S S dosyasını bir araya getirerek sorgu sayısını azaltıyor. Bu ayarları yaparken tavsiyem tek tek ilerlemeniz ve herhangi bir sorun olduğunda, e, özelliği deaktif ederek eski haline getirmeniz olacaktır. E, bu noktada yine her zaman olduğu gibi bir WordPress developer'la çalışmanız her zaman hayat kurtarır. Ama burada yaptığımız ayarlar geri dönüşü olmayan ayarlar değil. O yüzden dediğim gibi adım adım giderek sitenizde yaşayabileceğiniz sorunların önüne geçebilirsiniz. Yine burada Optimization kısmında H T M L Minify diye bir seçeneğimiz mevcut. Bunu da yine aynı şekilde on yaptıktan sonra kaydedip sitenizde herhangi bir sıkıntı olup olmadığını kontrol etmenizde fayda var. Eğer sitenizde yine herhangi bir kayma veya bir sorun veya yavaşlama problemi yoksa işlemlerinize kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. WordPress sitemizi hızlandırmak için dördüncü adımımız ise Render Blocking dediğimiz sorunun çözümü aslında. Nedir bu? Render Blocking aslında, e, sayfanın üstünde yüklenmesine ihtiyacı olmayan JavaScript'leri geciktirdiğimiz, asenkron olarak yüklediğimiz seçenek. Burada da yine LiteSpeed Cache yani L S Cache eklentisinin bize sunduğu özellik sayesinde şuradaki JavaScript Settings kısmındaki şu ayarı aktif hale getirmemiz yeterli olacaktır. Yine burada diğer ayarları da kendiniz deneyimleyerek aktif hale getirerek testlerini gerçekleştirebilirsiniz. Bu ayarı yaptığınızda bildiğiniz gibi herhangi bir test aracı, yani bu Pingdom, G T Metrix veya Google'ın PageSpeed aracı olabilir. Sayfayı en yukarıdan başlayıp yüklemeye başlayacaktır. E, bu noktada da sayfanızı en üstten yüklemeye başlayan bir bot yazılım sitenizde eğer üst tarafta çok fazla yüklenen dosya varsa sitenizin yavaş olduğu kanısına varabilir ve burada sizden puan kırabilir. Ama eğer sitenizde orada, yani sitenizin en üst noktasında kodda yüklenmesine gerek olmayan JavaScript'ler varsa bunları bu özelliği aktif hale getirerek daha sonra yüklenecek şekilde ayarlayarak site hız puanınızı arttırabilirsiniz. Sitemizi hızlandırmak için beşinci maddemiz ise Lazy Load Images dediğimiz görselleri tamamen yeri geldiğinde yüklememize yarayan özellik. Bu da yine L S Cache programının sunmuş olduğu Media Settings altında direkt ayarlanabiliyor. Nedir bu özellik? Biz bir siteyi açtığımızda, yani örnek olarak şöyle ana sayfamızı açalım. İşte ana sayfamızı açtığımızda öncelikle buradaki görseller ve altındaki görseller hemen yükleniyor. Eğer bu özelliği aktif hale getirirseniz sadece şu anda tarayıcınızda baktığınız ve kullanıcının gördüğü görseller yüklenecektir. Sayfayı aşağı kaydırdığınızda ise diğer görseller yüklenmeye başlayacaktır. Bu özellik sayesinde kaynak tüketimini azaltacağınız gibi yine Pingdom, G T Metrix ve Google PageSpeed araçlarındaki puanlarınızı da arttırabilirsiniz. Buradaki özelliği aktif hale getirmek için yine on demeniz yeterli olacaktır. Burada herhangi bir placeholder, yani o görselin yerine koymak istediğiniz bir içerik varsa, hazırladığınız bir görsel varsa onu da buraya ekleyebilirsiniz. Eğer yoksa bunu off olarak bırakabilirsiniz. Ekstra burada yapmanız gereken bir ayar yok. Bir de bunun için dışında iframe içinde bu özellik olduğunu söylemek istiyorum. İframe dediğimizde nedir? Örneğin sitenizdeki ana sayfanızda şu bölüme bir YouTube videosu ekleyebilirsiniz. Bu YouTube videosunu eklediğinizde bu iframe'e çekilecektir. Ee, bunun da yüklenmemesi için yukarıdan başladığında kullanıcı ancak oraya geldiğinde YouTube videosunu çekilmesini istiyorsanız burada iframe'de lazy load olarak yüklenmesini istediğinizi sisteme belirtebilir. Bu ayarı kaydedebilirsiniz. Sitemizi hızlandırmak için bahsedeceğimiz altıncı ve son adım ise localization dediğimiz aslında dış kaynaklardan çekilen dosyaları yerel sunucumuzda barındırdığımız özellik. Yine burada L S Cache programının sunduğu özellik sayesinde birçok e, dosyanın direkt yerel dosya olarak e, tutulmasını, sunucumuzda, kendi sunucumuzda bulunmasını sağlayabiliyoruz. Bunlar nedir? Örneğin siteniz var ve sitenize Facebook Pixel'i, Google Analytics, Google Tag Manager gibi veya OneSignal gibi kodları eklediniz. E, bu kodları eklediğinizde aslında her bir sayfa yenilemesinde dış kaynaktan bunların JavaScript kodları çağrılıyor. Burada o kodlar otomatik olarak L S Cache tarafından aktif edildiği için, yani bu sunucular, o linkte bulunan dosyalar sizin lokal yani yerel sunucunuzda yer aldığından dışarıdaki çekim, e, azalacağı için H T T P istekleri azalacak. Bir kullanıcı sitenize girdiğinde yanıt süresini azaltarak daha iyi bir deneyim sunabiliyor olacaksınız. Bunu da aktif hale getirmek için şuradaki, e, ayarı aktif hale getirmeniz, on yapmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında Gravatar dediğimiz, yani sitenizde birden çok kullanıcının görseli gözüküyorsa bu profil görselidir. Bunu da aynı şekilde on yaparak, e, onu da ön bellekletebilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra ayarları kaydet deyip işlemlerinizi tamamlayacaksınız. Bu ayarları tamamladıktan sonra sitenizin birkaç dakika bekleyip tamamen ön belleği oluşturduğundan emin olduktan sonra G T Metrix, yine PageSpeed gibi platformlardan testlerini gerçekleştirebilir. Sonuçlarını değerlendirerek hata aldığınız noktaların yine L S Cache programı içerisinden ayarları olup olmadığına bakarak kullanıcı deneyimini iyileştirdiğiniz hızlı bir WordPress sitesine kavuşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.